Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklama yaptı. Türkiye bir hukuk devletidir.
Aman aman Erdoğan'dan bana bahsetme abla.
Bahsetmeyeyim valla. Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklama yaptı. Türkiye bir hukuk devletidir dedi.
Yok değil.
Değil mi abi?
Ne ya Allah aşkına, ne hukuk devleti ya Allah aşkına yapmayın böyle ya.
Neden abi böyle açıklama yapıyor?
He?
Bu kadar siyasi içerideyken.
He. Ha, onun kendisine göre hukuk, onun kendi kurallarına göre hukuk devleti.
Hukuk elinde olduğu için hukuk devleti oluyor diyor.
Ha, İstediği gibi yönlendiriyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklama yaptı. Türkiye bir hukuk devletidir dedi. Hukuk devleti miyiz?
Yani ona göre olabilir.
Ekonomi ne durumda? Çoluk çocuğun geleceği ne olacak hatta bu şartlarda?
Zor, zor gözüküyor bu şartlar altında zor gözüküyor.
Nasıl düzelecek cennet vatan?
Bilmiyorum abi, zor ama yani.
Sorayım mı abi?
Tabii ki.
Abi Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklama yaptı. Türkiye bir hukuk devletidir dedi.
Yok, inanalım mı?
İnanılır mı abi?
Önce kendisi inansın, sonra halkı inandırsın. Kendi söylediği şeyi kendi inansın, ondan sonra halk inansın. Kimi? Nerede? Hani nerede? Nerede? Kim görüyor? Kim yaşıyor? Görünen her şey ortada.
Hukuk devleti olsaydı güven olurdu. Yatırımcı yatırım yapar mıydı abi?
Muhakkak ki yani kaçan kaçana. İşsizlik had safhaya yükseldi.
Doktorlarımız kaçıyor abi.
Doktorlar kaçıyor, öğrencilerimiz kaçıyor. Akıllı beyin, bu beyin göçü yaşıyoruz ya. Giderlerse gitsinler. Hastane yaptın. Ne var içinde? Doktor nerede? Profesör nerede? Her ile bir tane üniversite yaptın. Dekanı nerede? Nerede dekan ya? Hangisinin bir tane tezi var dünya iş çapında? Öğrenci yetiştiriyorsun. İlkokul, lise, ya eski dönemin ortaokulu şu an üniversite mezunu ya. Gelsin ben ortaokul mezunuyum. Şu an gelsin üniversite mezunu, gelsin benimle bilgi yarışmasına girsin. Ben varım.
Vallahi yenersin abi. Vallahi dedim.
Varım.
Peki nasıl düzelecek cennet vatan abi?
Düzelmez abi. Bunlar gitmediği müddetçe düzelmez kardeşim. Hangi kanalsınız?
Kanal Dünya.
Merhaba.
Merhaba. Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklama yaptı. Türkiye bir hukuk devletidir dedi. Nasıl hukuk devleti miyiz?
Doğru olduğunu düşünüyor musunuz?
Biz düşünemiyoruz. Düşünsek Ümit Özdağ neden içeride, Ekrem İmamoğlu yani bu kadar siyasetçi, gazeteci neden içeride düşünürüz.
Katılıyorum görüşlerinize. Şimdi şöyle bir şey var. Hani hukuk devleti olsak dediğiniz gibi ben uluslararası ilişkiler okudum kendim. O şekilde söyleyeyim. Hani o yüzden siyasetle yani içli dışayım birazcık. Hani eğer bu şekilde olmuş olsa, hukuk devleti olmuş olsak sizin dediğiniz gibi zaten verilen mahkeme kararları ortada. Ondan sonra hani yapılan işte yolsuzluk iddialarının zaten asaslarının olmadığı ortaya çıktı biliyorsunuz zaten yani bunu hani ispatladılar yani. Fakat insanlar hala daha içerideler. Hani bunun için insanlar mücadele verdi fakat hani Yerini bulacağına inanıyoruz. Biz ben bu şekilde söyleyebilirim size. Aynen öyle. Hani yapılan mücadeleler mutlaka ki yerini bulacaklar. Emin olabilirsiniz buna yani. Hani çünkü bu insanlar dediğiniz gibi boşuna içerideler ve hani boşuna aynen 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 öyle.
İddianame bile yok yani hala.
Zaten gerçekliği olmuş olsa hani hem dediğiniz gibi iddianame olur hem de karar vesaire hani bunlar için avukatlar hani zaten hani gerekli düzenlemeleri yaparlar yani. Aynen.
Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklama yaptı. Türkiye bir hukuk devletidir dedi.
Güldüm sadece.
Abi Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklama yaptı. Türkiye bir hukuk devletidir dedi.
Abi şimdi ne dese ekonomi durumunu sorarsansa ekonomi durumu bozuk, iyi bir şey değil. Yani Cumhurbaşkanımız ve yandaşları, arkadaşları bu ekonomik duruma bir el atması gerekiyor ki düzelsin. Yoksa şu anda millet hep böyle yukarı aşağı boşu boşuna gidip geliyoruz. Herkeste hiç kimsede para yok. Yani Kurban Bayramı yaklaştı, şey yaklaştı, kimsede para yok yani.
Neden bu haldeyiz peki abi?
Ekonomik şöyle bir durum söyleyeyim sana, yani millete para yok ki, millet hep kendini kaptırdı bankalara, bankalardan da kimse kurtulamıyor. O nedenden dolayı da milletin cebinde para yok. Yani ben emekliyim, 19.500 lira para alıyorum, bankaya para ödüyorum. Ev kirası da veriyorsun. Bu arada nasıl bir idare etme şansın var? Yok. Böyle boşu boşuna millet hep ne görüyorumsa ben caddelerde boşu boşuna geziyor. Böyle bir yani millete ekonomik olarak bir rahatlama dersen yok.
Peki erken seçim şart mı?
Onu da devlet yetkilileri bilir. Ona bir şey diyemeyeceğim.
Bu hükümete oy verdi mi daha önce abi?
Yani ben hep bu hükümete oy verdim.
Ciddi misin abi?
Vallahi billahi.
Neden abi? Bir pişmanlık var mı?
Ya şöyle şimdi bir başka bir o zamanlarki yönetimle şimdiki yönetimin arasında bir fark var mı? Yok. O zaman niye oy verdik? Biz Türkiye'yi kurtarsın diye, gençliklere iş açılsın diye, yani her şeyde aynen öyle o vaziyette istikram sürsün diye biz oyumuzu verdik.
İstikram sürsün diye. Nasıl sürebildin mi istikram?
Ya şimdi şu anda değil. Bundan önceki yıllara göre şu yıl son 2 yıldır tamamen bitti yani. Bundan önceki yıllarda çok güzel bir şey vardı. Potansiyel vardı. Herkeste bir iş vardı. Herkes bir şeyler satıyordu. Bir şeyler yapıyordu. Emekli de kendisini geçindirmeye çalışıyordu. Memur da kendisini geçindirmeye çalışıyordu. Şimdi ne emekli, ne memur, ne işçisi, hiç kimse kendisini geçindirmek için bir şey yok. Yani sıkıntının haricinde refah yaşama payı yok. Ben şöyle söyleyeyim. İşin açığı doğrusu da bu yani. Refah payı olmadığı için ne yapacaksan haliyle bu şekilde sağa gidip sola geleceksin. Ya bir kahvede oturma 3 tane çay içiyorsan 30 lira. Arkadaşlarından 30 100 lira.
Peki abi.
Daha önceden 100 lirayla ben her şeyi alıyordum.
Pazar arabası dolardı.
Ben her şeyi alıyordum. Pazar arabasını boş ver, inan Allah'a. Bak ben kendim o zaman çalışıyordum. Hem emekliydim hem de çalışıyordum. İnan Allah'a ben 100 liraya, 175 liraya, 150 liraya söyleyeyim sana açık ve net olarak söylüyorum. İşte bu şeyleri kaybetmesek var ya, bu aldığımız fişleri atıyoruz ya, hiçbir şeye yaramaz diye. Şok, BİM, ben bu arabayı full dolduruyordum. Evimin ihtiyacını full dolduruyordum. Artı iki tane de o zaman üç torunum vardı. Şimdi üç tane torunum var şu anda Kırklareli'nde. Allah size de nasip etsin inşallah. Onların haricinde de yemin ediyorum torunlarımın da her şeyini istediğinin de fazlasını alıyordum. Fazlasını alıyordum bak. Çay içiyordun, arkadaşlarla muhabbet, sohbet her şey yapıyordun ve evin eşyalarını al, yani gıda, giyim her şeyini alıyordun, gıda maddesini alıyordun. Bakıyordun ki diyordun ki bu kadar yani şey tutar hesap tutar bir 25-30 lira da şeye torunlarıma şöyle söyleyeyim yani çocuklar ne istiyorlarsa ne alır? Popkek alırsın, tadelle alırsın, sarelle alırsın. Onları alıyordum 150 liraya. Ben BİM'den şu kadar böyle şeyden sen BİM'in arabalarla dışarıya çıktığımı hatırlıyorum. Bundan 3-5 sene öncesine.
Peki abi bir pişmanlık var mı bu hükümete verdiğin oy yüzünden?
Şimdi ya şimdi pişman olsam da vermişim oyumu. Olmasam da vermişim oyumu. İlk baştan son başına varana kadar vermişim oyumu. Yani şimdi şu anda
Peki yarın seçim olsa tekrar verir misin abi?
şöyle bir durum oldu. Yarın seçim olmuş olsa orası biraz muamma. Yani anladınız dediğimi.
Abi daha muamma olmasın ya abi. Görüyorsun enflasyon tavan yapmış.
Yani ya tavan yaptı, kimsenin cebinde para yok. Yok, tavan yaptı.
Bir değişimde bir güven gelir mi Türkiye'ye?
Şimdi yani bir değişim olması şart.
Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklama yaptı. Türkiye hukuk devletidir dedi.
İnanmıyorum. Yok. Önce hak, hukuk, adalet lazım. Maalesef.
Neden yok hak, hukuk, adalet?
Yanlı davranıyor. Yapılacak başka bir şey yok.
Bizden sen adalet işler diyor.
Aynen. Ondan olanlara adalet, ondan olmayanlara adalet yok. Biz Atatürk ilke ve ilkelerine bağlı yaşamak istiyoruz. Biz Cumhuriyet kadınlarıyız. Özgürce yaşamak istiyoruz. Başka ne soruyorsunuz?
Vatandaşın gerçek gündeminde ne var?
Babam ne yok ki? Yolsuzluk var, hırsızlık var, fakirlik var. Ne bileyim, ya adalet diye bir şey kalmadı ki.
Adaletsizlik.
Onlar hepsi denizde boğuldu. Başımız sağ olsun.
Peki nasıl düzelecek cennet vatan?
Vallahi kardeş, Bir Atatürk yine çıkar bu memlekette be. Bu 80 milyon.
Ataya artık ihtiyacımız var diyorsun.
Bu 80 milyonluk insanlar daha bozuk değil. Daha çıkar. Çıkar yani bugünler düzelir. Allah'ın izniyle düzelir yani.
Erken seçim şart mı abi? Sandık gelsin mi?
Geçti bile abi. Geçti bile.
Vakti geldi geçti diyorsun.
Geçti. Vakti geldi geçti. Çünkü tren kaçmış. Buna vapura bilet kestim ya orası öyle. Burada da deniz yok. Nasıl olacak? Aynı. Yani durum aynı. Çünkü ben buna eminim ki, bak ben ona eminim ki Cumhurbaşkanı'nın bu olan bir tane de çoğunda haberi yok. Çoğunda haberi yok. Ben buna eminim. Çünkü artık ne görürsün be kardeş. Görürsün yani. Dağdaki çoban da uyanmış. Yolda giden vatandaş. Herkes biliyor.
Uyandılar artık diyorsun abi.
Uyandı abi. Uyandı.
Daha mı uyanmasın abi?
Artık. Ya vallahi kardeş.
Milyonlarca sığınmacısı oldu. Enflasyonu tavan yaptı. Adaletsizliği diz boyu.
Ya kardeşim sen onun dışında daha neler var?
Doktorun söyle sıkıntı yok.
<laughs> Yok olmuyor. Kardeşim Müslümanız diye geldiler. İlk yaptıkları zinayı kaldırdılar. Her tarafı gör. Her tarafı gör. Git akşam bak Karadır korusuna git. Okullara bak. Evlere bak. Yazık günah yani. Yazık günah. Şimdi bak. Asgari ücret kaç para kardeşim?
22.100 TL.
Ha, 22 bin. Bebek var. Adam fabrikada asgari ücretle çalışıyor. Ev kira. Ne olacak bu? Bu ailede ne beklersin? Bu aile sağlıklı yürür mü? Neymiş? Boşanma çoğaldı. Çoğalacak. Ne yapacak?
Açlık her şeye yol açar diyorsun abi.
Açın dini imanı yoktur. Tamam mı baba?
En güzel söz abi, evet.
Açın dini imanı yoktur. Allah bu vatana, bu millete yardım etsin. Gerçekten tehlike.
Allah razı olsun.
Sor kardeşim.
Vatandaşın gerçek gündeminde ne var abim?
Güzel kardeşim, vatandaşın gerçek gündemini hepimiz biliyoruz. Ekonomi.
Nasıl düzelecek bu ekonomi? Neden bu halde?
Tam emekli adama soruyorsun bu ekonominin nasıl düzeleceğini.
Geçen yıl emekliler yılıydı abi. Nasıl ferah içinde bir daire alabildin mi?
Valla güzel kardeşim, bundan 10 sene önce almıştım daire, 15-20 sene önce de.
Çok şükür.
Şimdi unuttuk artık. Bırak ev almayı, çocukları nasıl evlendiririz, nasıl, bunların sıkıntıları başladı.
Bir genç.
Allah herkesin yardımcısı olsun.
Amin inşallah. Bir Türk genci alabilecek mi daire abi peki bu şartlar altında?
Mümkün değil. Yani gerçeği konuşmak lazım, mümkün değil. Benim işim siyaset de olmaz. Futbol oynadım yıllarca Kırklarelispor'un yerlilerindenim.
Aa, iyi ki varsın abi. Çok güzel.
Herkesin ne olduğunu biliriz. Kırklareli'nde birçok kişiyi de tanırız. Ama Allah herkese yardımcı olsun. Başka bir şey demeyeceğim.
Amin inşallah abi. Nasıl düzelecek cennet vatan? Çağrı ne abi?
Çalışarak, üreterek, mücadele ederek
Dışa bağımlı kalmayacağız diyorsun. Milli olacağız abi.
milli olacağız. Yerli ve milli olacağız. Ben
Faize de karşı olacak mıyız abi?
güzel kardeşim, zaten onlara karşı durmazsak bizim geleceğimizi, o emanet edeceğimiz çocuklarımızın bile önünü mümkün değil, hayalini kurduramıyoruz onlara yaşam biçiminde. Ama Allah, bak ben ne diyorum, üretmek, Üreteceksin, toplum içerisine girdiğin zaman ekeceksin, biçeceksin, herkes işini yapacak. Herkes görevini yaptığı zaman kesinlikle öyle, kesinlikle öyle.
Hatta ilk köylüyü kalkındıralım. Üreterek değil mi abi?
O güzel Atatürk'ümün söylediği bütün sözlerin arkasında durursak bize hiçbir şey olmaz.
Köylü milletin efendisidir.
Hiçbir şey olmaz. Hepimiz biz efendiyiz ama onların daha çok kıymetini bilmek gerekiyor. Maalesef oraya da dönmek gerekiyor. Onları yaşamak için de
Affedersin al ananı git demememiz lazım değil mi abi?
taşın altına da elini koymak zorundasın kardeşim. Lafta kalmayacak hiçbir şey.
Kesinlikle abi. Teşekkür ederim.
Allah'a emanet.
Abi vatandaşın gerçek gündeminde ne var?
Ekonomi bence.
Ne durumda abi ekonomi?
Berbat. Berbat.
Neden berbat bu cennet vatanda ekonomi abi? Üç tarafı denizlerle kaplı, her coğrafya.
Biz emekliyiz. Aldığımız maaş yetmiyor. Ay sonunu böyle ucu ucuna getirebiliyoruz.
Ama hükümet cephesine açıklama yapıyor. En refah içinde yaşayan bizim emeklimiz diyorlar.
Yani inanmıyorum artık. İnandırıcılıkları yok ya.
İnanır değil mi?
Kesinlikle.
Nasıl düzelecek cennet vatan?
İktidar değişmesi lazım bence. Değişiklik şart.
Teşekkür ederim. Abla ekonomiyi soruyoruz. Ne durumda geçim?
Salla başını al maaşını. Ama yok.
Nasıl yetiyor mu maaş?
Nerede yetecek? 6,5, 10 milyon maaş alıyorum.
Kiran var mı?
6,5 milyon da kira veriyorum. Daha ne olsun oğlum bu devirde? Allah'a şükür diyorsun.
Neden halkı bu duruma getirdiler abla?
Onu gidip Cumhurbaşkanı'na soracağız. Başka kimseye.
İyi diyor ama AKP hükümeti iyi diyor.
He.
Hatta Urfa AK Parti milletvekili dedi ki en refah yaşayan bizim emeklimiz dedi.
Çok şükür. Çok şükür geçiniyoruz. Allah'a şükürler olsun. Hadi iyi günler.
Teşekkür ederim. Ekonomiyi soracağım abla, ne durumda geçim? Çarşı pazar fiyatlar ne durumda?
Çok güzel, çok güzel. Sağ olsun.
Maşallah diyelim abla.
Maşallah. Evet, evet, evet. Aynen öyle.
Nasıl abla, şahlanışta mıyız hükümetin dediği gibi?
Hı hı.
Uçuyoruz.
Uçuyoruz tabii. Uçacağız, uçacağız.
Şart mı abla?
Evet.
Erken seçim şart mı? Sandık gelsin mi?
Gelsin tabii ki. Gelsin tabii ki.
Teşekkür yaşıyor musun? Ne durumda gelecek kaygısı?
Abi bir şey beklemiyoruz. İlk hedefimiz yurt dışı zaten. Mesleğimizi elimize almaya çalışıyoruz. Sonrası yurt dışı.
Neden ülkene faydalı olmak yerine yurt dışı diyorsun?
Abi bir şey kazanamıyoruz ki. Burada büyük bir elektrik şirketi vardı. Enka'da çalışıyordum. Oradaki çalışma standartları bile aldığım maaşı karşılamıyordu. Kendimizi yormaya gerek yok. Bu yüzden mesleğimize odaklanmak daha faydalı. Belki yarın öbür gün bir şeyler düzelse kendimize bir şeyler katıp geri döneriz. Ama şu an için böyle bir düşüncemiz yok.
Teşekkür ederim abla. Abla Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklama yaptı. Türkiye bir hukuk devletidir dedi.
Bilmiyorum. Evet öyledir herhalde.
Hukuk var mı? Adalet var mı abla?
Yok yok. Hukuk var da yapan uygulayan yok.
Ne durumda abla hukuk devlet? Ekonomi ne durumda abla, onu da sorayım.
Vallahi herkes ayağını yorganına göre uzatsın, kazandığını yesin.
Yetiyor mu abla kazandığı?
Yeter tabii. Evde üret. Kadındır, yemektir. Sakın televizyona çıkarmayın beni.
Nasıl üretecek ablam evde?
Ne getirirse kocası o da onu pişirecek.
Yok, getiremiyor kocası.
Sabredecek. Getirsin, çalışsın.
Çalışıyor, yetmiyor.
Kırklareli'nde de herkes öyle.
Maaşı anca kiraya yetiyor. Ne yapacaksın? Gel abla gel.
<laughs>
Teşekkür ederim. Abla sence nasıl?
Gerekeni söyledi.
Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklama yaptı. Türkiye bir hukuk devletidir dedi.
Değil ki. Değil yani. Sen onun lafına bakma. Şimdi bir şeyler söyleyeceğiz ama kendimizi zindanda bulacağız.
Hemen atacak içeri ha abla.
Evet. Ne?
Nasıl abla vatan hani demokrasi vardı, özgürlük vardı.
Yok be yok. O geleli yok. Onlar eskidendi.
Ama biz özgürlüğü getireceğiz dediler. Meydanlarda seçime önce.
Getirmiyorlar ya. O kendini düşünüyor. Halkı düşünmüyor. Öyle bir insan.
Halk onu sandıkta düşünecek mi abla?
İnşallah. Onu bekliyoruz zaten. İmamoğlu'nu bekliyoruz çıksın diye.